Merhaba arkadaşlar. Turksat T V Box. Turksat T V heryerde K F bin beş yüz modeli. Hiç uzatmaya gerek yok. Hemen açalım. Hızlı kurulum rehberi. Bir kitapçık çıkıyor. Türkçe. Tamam. Yan tarafa aldım. Garanti belgesi. Tamam. Yan tarafa aldım. on iki volt bir amper adaptör. H D M I kablosu. Kumandamız. Açalım. Poşette yansıma oluyordur. Kumandamız bu. Herhangi bir tuşa dokunduğumuzda ışıkları yanıyor. Numaratik ana ekran, geri, ses kapat, sesli komut, volüm düğmeleri ve kısa yol butonları burada. T R T tabii eklemişler tabii ki. Ayarlar var. Açma kapama var. Çok ağır arkadaşlar. Burada açma kapama butonu var. Bunda L E D ekranı var. Burada da var. iki adet U S B girişi var. bir iki sıfır, bir üç sıfır hafıza kart giriş noktası var. Arkası bu şekilde. Kutu açma videosu bu kadar olsun. Televizyondaki görüntüsüne geçiyoruz. Turksat T V heryerde açılış sayfası bu geliyor. Uygulamalara geç diyorum. Evet, tamam mı diyor. Uygulamalar sayfasına geçtiğimizde önümüze gelen ana ekran bu. Buradaki uygulamaların sıralaması normalde değiştirilmiyor. Dezavantaj olarak bundan bahsedebilirim. Bu şekilde. Ha, çok kötü mü? Kötü değil ama bunları istediğimiz zaman sağa sola kaydırma, yukarı taşıma, aşağı taşıma normalde diğer launcher'larda yapabiliyoruz. Ha, launcher'ı değiştirirsek bu arayüzü yine yapabiliriz. Onu en son videonun sonunda zaten size soracağım arkadaşlar. Acaba yorumlarda Turkcell T V Plus Pro'da yaptığımız gibi Projectivity Launcher mesela örnek yükleyerek bunu da değiştirmemiz iyi olur mu? Onu sizin tercihinize bırakacağım. Hatta videonun sonunda bunu da yapabiliriz.
Uygulamalarım ekstradan yüklediğimde orada kısa yolda görünmeyen sadece T V uygulamalarını gösteriyor orada ana sayfada. Ama cep telefonu uygulamalarını, mobil uygulamaları burada tüm uygulamalar sekmesinde görebiliyoruz. Buradan baktığımız zaman kırktan fazla uygulama olduğunu görüyoruz. Bu Aptoide T V'lerden her ikisi de yüklü. İkisinden de uygulama indirebilirsiniz. Aptoide'nin normalinden cep telefonu ve tablet versiyonudur. Bu tarz uygulamaları indirebilirsiniz. T V versiyonundan da Google T V O S, yani bu yazılıma özel uygulamaları indirip online olarak buradan güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. İşte Google Chrome, Cloud Stream, yine diğerlerini saymama gerek yok. İsimlerini telif konusuna girmesin. Fazla da detay içine boğulmayalım. Uygulamalarım sekmesinde onlar var. Yine her şey açık. S dosya burada. Device Info'dan baktığımızda dört gigabayt RAM olduğunu en altta yazıyor. Görebiliyoruz. Amlogic işlemci var. Burada her ne kadar göstermesi de S dokuz yüz beş X dört iki gigahertz hızında çalışan iyi bir işlemcimiz var. Şuradan biraz daha detaylı bakabiliriz. A R M Cortex A elli beş Amlogic S dokuz yüz beş X dört ekran kartı Mali G otuz bir. Android işletim sistemi T V heryerde de Android on iki, Turkcell T V Plus Pro'da Android on bir olmalı arkadaşlar. Onu unuttum söylemeyi. dört gigabayt RAM var. otuz iki gigabayt dahili hafızamız vardır. Yine burada Google T V O S L bir lisansı var. Google'ın lisansını bu cihazda barındırıyor. Burada bütün platform uygulamalarını legal bir şekilde rahatça kullanabilirsiniz. Farklı varyasyonlar denememize gerek kalmaz. Şimdi arkadaşlar arayüzü değiştireceğim. Ondan sonra son halini görelim. Aynı yan taraftaki gibi launcher'ı değiştirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. T V O S, e, arayüze sahip launcher daha çok benzeri ve kullanım rahatlığı bunda olabilir. Kişiden kişiye göre de değişebilir. Bence gayet güzel, basit bir kullanımı var. Uygulamalarım en başta. Oradan geri geldiğimizde ana ekran burası.
Burada normal e, tvOS Launcher'dan orijinalden farklı olarak şuradaki ek e, kısa yollar ekstra olarak düşünülebilir. Bu daha bir avantajlı gibi görünüyor. O yüzden mantıklı bakınca. Tabi tercihler farklı olabilir. Az önce videonun başında gösterdiğim orijinali sevenler için o şekilde de kullanılabilir. Ben bu halini seviyorum. Bu şekilde de kullanılabilir arkadaşlar. Turksat T V Heryerde'nin tanıtımı bu kadar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.